Sevgisini her fırsatta dile getiriyordu. Çocukluk odasının duvarında Beşiktaş posterleri vardı. O zamanlardan beri bir gün Vodafone Park'ta oynamanın hayalini kuruyordu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Beşiktaş'a imza atarak çocukluk hayalini gerçekleştiren Orkun Kökçü'nün hayat hikayesini konuşacağız. Hikayemiz Hollanda sokaklarında başlıyor, Avrupa sahnelerine uzanıyor ve sonunda Orkun'un en çok istediği o siyah beyaz formayla taçlanıyor. Hazırsanız Orkun Kökçü'nün hem futbol serüvenine hem de bu transferin perde arkasına birlikte bakalım. Orkun Kökçü 29 Aralık 2000 yılında Hollanda'nın Haarlem kentinde doğdu. Türk bir ailenin çocuğu olarak iki kültürün de etkisiyle büyüdü. Ağabeyi Ozan da futbol oynuyordu ve Orkun'dan daha küçük yaşlarda onun izinden gitmeye karar verdi. Futbol topuyla tanışması henüz 5 yaşındayken oldu. Sokakta, okul bahçesinde her fırsatta top oynayan Orkun kısa sürede yeteneğiyle dikkat çekti. Ailesi de yeteneğinin boşa gitmesini istemedi ve onu Hollanda'nın köklü kulüplerinden Groningen altyapısına yazdırdı. Burada disiplini, oyunu okuma becerisi ve tekniğiyle ön plana çıktı. Henüz 14 yaşındayken Feyenoord'un scoutları tarafından keşfedildi. Bu Orkun'un profesyonel futbol hayatının dönüm noktasıydı. 2014 yılında Feyenoord altyapısına katılan Orkun, burada sadece Hollanda'da değil Avrupa'daki yetenek avcılarının da dikkatini çekmeye başladı. 2018 yılında henüz 17 yaşındayken Feyenoord A takımıyla ilk maçına çıktı. Hızlı orta sahada vazgeçilmez bir isim oldu. Feyenoord formasıyla toplamda 150'den fazla maça çıkan Orkun, pas oyunundaki zekası, şut yeteneği ve liderlik özellikleriyle takım kaptanlığına kadar yükseldi. 2022-2023 sezonunda Feyenoord'un Hollanda şampiyonu olmasında büyük rol oynadı. Bu başarısı onu Avrupa'nın en çok konuşulan genç orta sahalarından biri yaptı.
Başarılı performansının ardından 2023 yazında Portekiz'in dev kulübü Benfica'ya transfer oldu. Transfer bedeli yaklaşık 25 milyon euroydu ve bu Feyenoord tarihinin en yüksek satışlarından biri oldu. Benfica'da ilk sezonunda çok iyi bir başlangıç yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde sahne aldı ve Portekiz Ligi'nde etkili maçlara çıktı. Ancak sezon ilerledikçe hem oyun sistemine uyum hem de teknik direktörle yaşadığı fikir ayrılıkları nedeniyle beklenen kadar süre alamadı. Yine de Orkun pes etmedi. Yeteneğini ve çalışkanlığını her zaman sahaya yansıttı. Ve geldik hikayemizin en duygusal bölümüne. Orkun küçükken Beşiktaş taraftarıydı. Siyah beyaz renklere olan sevgisini her fırsatta dile getiriyordu. Çocukluk odasının duvarında Beşiktaş posterleri vardı. O zamanlardan beri bir gün Vodafone Park'ta oynamanın hayalini kuruyordu. 2025 yazında Beşiktaş yönetimi uzun süre görüşmeler sonrasında Orkun Kökçü ile anlaşmaya vardı. Ve Orkun hayalini gerçekleştirdi, o imzayı attı. İmza töreninde gözleri doldu. Çocukluk hayalimdi, gerçek oldu dedi. Bu sözleri sadece Beşiktaşlıları değil, futbol seven herkesi duygulandırdı. Orkun Kökçü'nün hikayesi ise bize hayallerin peşinden gitmenin, çok çalışmanın ve pes etmemenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Henüz 24 yaşında hem Avrupa'da hem Türkiye'de önemli izler bırakabilecek bir kariyerin başında sayılır. Biz de kendisine Beşiktaş'ta ve milli takımda başarılar diliyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Orkun'un transferi Beşiktaş'a neler katar? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.